Herkese merhaba arkadaşlar. Efsane İkili'den yeni bir bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ben Kaan, bu kanala daha yeni katıldım. Bugün sizlerle komut bloğu çekeceğim. Komut bloğuyla flash olacağız. Hemen arkadaşlar komut bloğunu alayım. Ay yanlış yaptım. Bu niye olmuyor ya? Bir saniye. Ufi. Minecraft Commands alt tire blok. Ha. Tamam o zaman. Yanlış bir şey yapmışım arkadaşlar. Give bir. Ha, tamam arkadaşlar, buraya. Ay, yanlış yaptım arkadaşlar. Hemen şuradan alayım. Bunu nereye yazıyorduk biz ya? Bir saniye arkadaşlar. Gerçekten efsane bir troll yedim. Bunun farkındayım. Tamam. Ana. Gerçekten arkadaşlar efsane troll yedim. Şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz. Komut bloğunu aldıktan sonra buraya komutumuzu kopyalıyoruz. Komutun linkini aşağı yazarım. O yüzden bayağı bir donar. Çünkü bakın arkadaşlar git git bitmiyor yani. Buradan sonra kızıltaş bloğu alacaksınız arkadaşlar. Sonra buraya bir tane koyduktan sonra bu kendiliğinden oluşacak. Bir makine yapacak arkadaşlar. Ben şunları sileyim. Ay korktum lan. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Burada bir yerde yazıyordu da neredeydi? Dur arkadaşlar. Destroy it. Buna sakın basmayın arkadaşlar. Bu makineyi etkisiz hale getirir. Yani uygulamayı, daha doğrusu makineyi kapatır. Ama galiba arkadaşlar bir şey oldu. Bir şeyler atmamız gerekiyordu yere. Onları göstermiyor. Yani bakar mısınız? Burada göstermesi lazım. Best of TV Show The Comics. Bu ne abi, göstermiyor ya.
Neyse. Arkadaşlar, ben videoyu hemen duraklatıp geliyorum. Tık. Evet arkadaşlar, geldim. Buldum. Uzun zaman oldu ama buldum. Şimdi arkadaşlar şöyle kırıyoruz. Bir tane şöyle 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 koyduktan sonra bir tane şuraya şey koyacağız. Bu arada malzeme 4 tane demir bloğu, bir tane kızıltaş bloğu, 4 simya standı, bir kırmızı yün, bir de altın, bir tane de altın parçası. Kimya standlarını şöyle koyuyoruz. Arkadaşlar, oyununuz kasabilir. Şu an flash oldum. Ama daha bitmedi. Şunu atıyoruz. Şunu atıyoruz. Ve bize flash link geliyor. Buna sağ tıklayınca, dur lan, niye olmadı? Ha tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi hatırladım. Buna Q tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar. Tabii şimdi oyunum dondu. Bakın arkadaşlar, Flash'ın kafası. Deri ceket böyle geliyor işte. Yenilenme 4, kuvvet, hız. Evet arkadaşlar. Ve flash olduk. Artık hızımızdan blokların arasından bile geçiyoruz. Efsane yani. Neyse arkadaşlar, bir daha Q'ya bastıktan sonra çıkıyor yani. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve tekrar söyleyeyim yani arkadaşlar, ben bu kanalda yeni olduğumdan yani size inşallah iyi anlaşırız. Yani bu kadar basit. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.